Anan ama bankaya gitmem lazım. Sağ ol dostum. Aa, Cedric, sen nakit mi verdin?
Yo, bankadan gönderdim.
Bu bizi mi dolandırıyor amına?
Ben defterime not gireyim de.
Mesajları aç. Benim benim olan mesajlarını bir. Bak bak.
Hmm. Ne kadar attın?
iki bin beş yüz.
Tamam, bankada bir hata olmuş. Ee, ben kendim atmışım gibi duruyor. Sen o kadar parayı nereden buldun amına?
Evet.
iki bin beş yüz dolar nasıl verdiniz? Anlatsanıza bana da. Ben de böbreğimi falan satacağım herhalde artık.
Hmm. Cedric.
Efendim.
Hatırlat sana bir jest yapayım bir ara.
Oo.
Hayır, gerek yok.
Aa, benim
Bela geldi amına koyayım.
Merhaba patron.
Artık Cedric.
Tersize gir.
Şehrin en iyi jigolosu geldi.
Patron çok bağırıyorlar, duyamıyorum seni.
Neredesin lan sen? Susun lan. Neredesin lan sen? Damlama.
Patron benim biraz bugün yurt dışında işlerim vardı da.
Yurt dışında.
Aha.
Şehir dışı da
Şehir dışı da amına koyayım.
Yurt dışına gittim ya. Yunanistan'a döndüm de ben.
Anladım.
Memlekete.
Yuri, bana para verecek mi?
Patron üstümde bir dünden kalan üç yüz var işte.
Tabii kalsın o. Aa, şöyle yapıyoruz. Başka para verecek yok değil mi? Lan dizel amca.
Efendim?
Sen burada yiyip içip yatıyorsun amına koyayım.
<laughs> Taksi mi? Binen yok ki amına.
Sen bedava araba mı kovalıyorsun amına koyayım?
Allah üç kişiden aldım şu ana kadar.
Aa patron ben sana şey diyecektim.
Sus lan.
Tamam.
Aa, yarına kadar, yarın akşama kadar bin dolarlık vaktim var dostum.
Oh.
Bin dolar getirdin getirdin. Vücudunu satıyorsun, ne sikim yapıyorsan yap.
Kapalı alanda içmeyelim lütfen.
Tamam.
Ezra.
Efendim.
Söyle.
Ben verdiğim parayı kimden aldım biliyor musunuz? Ben isteyerek almadım ama.
Kimden aldın? Kimden aldın?
Kızın ismi Beka'dan aldım galiba. Beka'ydı evet.
Ezra.
Efendim.
Şu an gözlerin nereye geliyor?
Ee, <laughs> hayır. Hayır.
Ağzın nereye geliyor?
Ağzın mı? Şu şey son düğmenin iki üstündeki.
Ha, sus o zaman değil mi?
Değil mi değil mi? Evet.
Hmm. Ha, bunları maile not düşün dostlarım. Şimdi.
Galiba bir daha para almamam gerekiyor.
Aa, Yuri.
Efendim patron.
Şanslı numaran ne?
üç yüz otuz bir.
Amına koyduğumun otuz birisi. Dragan.
Heh.
Yapacağımız iş için nakit lazım mı?
Yapacağımız iş için nakit lazım mı?
Bize.
Ee, hayır. Hayır, lazım değil.
Numaranı atsana.
Tamam.
Markus ben artık konuşmayayım mı?
E dostum dinleyeceğim seni bir saniye.
Bir dakika.
Hakkı verilene kadar konuşmayacaksın işte.
Hayatımız para olmuş.
Ne diyor oha ya.
Yuri.
Efendim patron.
Bu parayı bankadan bana at diyeyim.
Tamamdır. Şimdi gidiyorum.
Şimdi değil, şimdi değil. Amına koydum şimdi.
Tamam. Tamam.
Boris, sendeyiz dostum. Anlat kimle grup yaptın hadi. Hadi klasik rutin hadi.
Ben eee, patronumun evleneceğini duydum.
Evet,
Ama bununla ilgili ne bir açıklama, ne kim olduğu, hiçbir şey hakkında bilgim yok. Eee, sen benim buradaki en saygı duyduğum tek adamsın. Yok, yanlış oldu. Özür dilerim hepinizden.
Ne?
Hepinizden özür dilerim.
Ben
Yanlış bir cümle oldu. En saygı duyduğum kişisin. Eee, bunu öğrenmek benim de buradaki diğer arkadaşlarımın da hakkı diye düşünüyorum. Böyle bir haber verip devamını getirmemen gerçekten kırdı beni. Orada herkesten para topluyorum. Ben burada heyecandan elim ayağım titriyor. Saygılarımla teşekkür ederim.
O üç adam Boris diyeyim. Şimdi şöyle. Siz niye ayrıldınız amına koyayım?
Mesaj at mesaj.
Çok merak etmediler herhalde.
Lan amcıklar.
Efendim.
Niye arkaya oturdunuz?
Biz sınıfı
Ya okul hobisi arka dörtlüyüz.
Gelin öne gelin lan.
O ben ne yapayım? Oo ye.
Hazırsın vermeye.
Dragan. Anlat.
Efendim. Evet. Nereden anlatayım? Nereden başlayayım?
Malı Arap Faik'ten aldık. <laughs>
Anlatsana ama.
Buradaki herkes...
Yürü telefonunu aç.
Ee, neyse.
O değil lan.
Neyi?
Hatun'u anlat.
Hatun'u mu anlatayım? He. Arkadaşlar ben bir ceza yedim, hatırlıyor musunuz? Bin dolarlık bir ceza yedim.
Evet.
Onun için de departmana gittik.
Aa,
Hadi canım.
Departmanın da bir tane baş kaptanı
İnanmam.
Kaptan kaptan.
vardı.
Tamam.
He. İşte o kaptan.
Bir şey diyeceğim. Markus.
Gönlü var mı?
Markus.
Artık illegal kaptan.
Ben ee, uyandığımda siz zaten oradaydınız. Geldiğimde kapıda konuştuğunuz bayan mı?
Evet.
Gittim.
Peki,
Gizlice arkadan dinledim.
Eee B K?
arkadan dinledim.
Peki bu...
Ben dinledim ne? Arkadan dinledim bunları.
Bir saniye arkadaşlar bir saniye.
Tek tek.
Şeye Markus'a şarkı söylüyordu.
Ee, öğrenmek istediğim şey şu. Bu nasıl oldu?
Aa şöyle oldu dostlarım.
Oğlum dur dur. Şey var şey var.
Aa, evet yankı var.
Ne oluyor?
Yankı var.
Yankılanıyor konferans.
Eko var.
Eko.
Ki- Evet.
Bir ağzınızı, ağzınızı bir kapatıp açın.
Yankı var, evet.
Ananı sikerim.
Evet yankı var.
Eko var evet.
Okey miyiz?
Peki B K?
Abi Eko var.
Bak Ezra Yarran. Beka zaten benim arkadaşımdı.
Alo.
Ayrıca arkadaş... Seni sikerim şimdi.
Tamam bir dakika. İskeleye taksi lazımmış. Gidin mi?
Tamam tamam bir dakika.
Gidin mi? Gidin mi? <laughs>
Razı yani.
Geliyorum.
Tamam kabulleniyor.
İşte patrona saygı böyle olmalı.
Beş dakika geliyorum.
Ben, ben kaptana söyleyeceğim, aldatıyor.
Ee, Dizel, dinle beni.
Ben gidiyorum.
Sana açık açık bir şey soracağım.
Heh. Heh.
Aa, bu gece seni biraz çalıştırayım mı yoksa taksim yapmak istiyorsun?
Oğlum bu gece seni sikeceğim gece.
İkisi de olur ya.
Patron çalıştır bence.
Ah!
Tamam, Dizel, bugün taksi sende. Şehirdeki tüm taksi senin sorumluluğunda.
Tamam.
Aktifi sen at.
Sıçtık evet.
Tamam.
Okey. Hadi görüşürüz.
Dolaş. Dizel, dinle beni lan, dallama.
Hocam bak bana ses çıkmıyor.
Ne mi dedi?
Evet.
Ne oldu?
Gerizekalı çocuk.
Ne oldu?
Bak bana sesini yükselt.
Düğün ne zaman?
Amına koydum. Susarsan anlatacağım. Boris, burada mısın?
Dinliyorum.
Aa, şöyle oldu. Ben bugün uyandım. Erken uyandım biraz. Değil mi lan Dragan?
Sabah uyandım yanımda yoksun.
Ha?
Ben diyecektim.
Aa, ben bugün biraz erken uyandım.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor?
Vurayım mı? Vurayım mı?
Aa dur dur durma durma durma.
Ağzına ağzına alıyor, ağzına alıyor.
Ya.
<laughs>
Tamam, bir kriz geçirdim ya.
Ağzına al.
Oy.
Anlık rak krizi.
Ne oldu lan motorin?
Ha geldi geldi. Boris
Gittim
Oy mu?
sesini yükseltme geldi.
geldim.
Aha.
Hayda kaçın beni uzaklaşın. Aa!
Gel gel.
Fotoğrafını çektim, kaptana atacağım.
Gel gel.
Benim rahatlık şaka mı? Hiç hareket bile etmiyorum artık.
Ha, sen yarına bir kere yedin ya, ondan sonra kabullendin değil mi?
Alıştı bıçaklara.
Değil mi? Evet.
Adam gelme dedi amına koyayım ya.
Tamam.
Hayda patron yine yaptı bak.
Markus.
Bak bir şey yapmadı, susana.
Ya oturun amına koyayım.
Markus.
Hmm.
Gerçekten bu rahatlık neye hayırdır?
Ne rahatlık konuşuyor, dinleyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Sikeceğim hepinizi. Artık susun da anlatayım.
Sen bak, sen niye bana bakıyorsun öyle bak.
Oturun lan. Amına koyduklarım.
Size diyor.
Aa Boris, sen buna dahil değildin.
Ben oturuyorum zaten demeden.
Konuşma lan. Keltoş.
Keltoş.
Hadi ya, işe koyulalım amına, canım sıkıldı.
Ne?
Aa şöyle aynen. İşe gideceğiz de beş dakika verin bana. Şöyle oldu. Haberiniz olsun, kadına ona göre davranın. Ben bugün iskele takılırken saçma bir şekilde bir yere denk geldik. Ee, sohbet ederken işler bir anda farklı seyretti falan filan derken hmm, bir yakınlaşma oldu diyeyim. Şöyle kadın kadın sizi harbiden sikerim.
<laughs> Gene çıldırdı.
Kadın ee, State'in teğmeni başı.
Yo.
Oturun lan.
<laughs> Oğlum sikim.
Birazdan hepimizi sikecek, ben size söyleyeyim de.
Aa, kadınla ters kadına ters diyaloğa girmeyin.
Dragon götte mi?
Tamam.
Kadına yenge diyelim mi?
Demeyin.
Kadın kim ya?
Oğlum dinlemiyor musun sen?
Aa, kadının adı Duru.
Ben gittim geldim.
Eğer Duru diye biriyle tanışırsanız bilmiyormuş gibi davranın. Ama saygısızlık etmeyin.
Ben kaptan diyorum zaten o kadına.
Tamam, nesi kimse bilginiz olsun. Düzgün bir kadın yani. Bu amcığın bulduğu gibi hemen grup seks yapmıyorlar. Neyse.
Tebrik ederim.
Aa, şimdi bu konu bittiğine göre Dragan, yapacağımız iş ne kadar sürer?
Tanrım sonunu getirsin.
Evet. Şimdi buradaki herkes bu işi yapacak mı?
Yapacak yapacak.
İş ne?
İş ne kadar sürer bana onu bir söyle önce.
Ne yapıyoruz, varil mi?
İş ne? İllegal.
Bir dur ama ne kadar sürer?
Ders illegal. Oturun.
Sikeceğim ben bunu şimdi.
Patron.
Şimdi e, oraya gidişimiz ya toplasam bir saat sürecek.
Lan yarram.
Ya bir saat bile sürmez ya.
Tamam sendeyiz.
Sürmez o kadar.
Anlat, ben de bilmiyorum çünkü.
Evet arkadaşlar, şimdi oturalım oturalım.
Patron emir veriyor sana.
Bence bir sikmen lazım bunu.
Evet arkadaşlar, şimdi ee,
Amına koyayım.
Patron ne yedin sabah?
Ya en önden en arkaya bu koku nasıl gelebilir ya?
Sanki sanki hiçbirinde göt yok.
iş iptal amına koyayım.
Hiçbirinde göt yok sanki.
Gel gel hadi gel.
Hadi hadi hadi.
Oh mis gibi kokuyor patron.
Az havalandırak duruyor ya.
Sanki
Oha.
Çiçek parfümü mü bu?
Dur kapıyı tut.
Tamam, haftanın elemanı sensin sus.
Söylerken midesi bulandı.
Haftanın elemanı sensin sus, tamam.
E zaten öyleyim.
Tamam artık a- anlatayım şunu, hadi hadi.
Oturun adam anlatsın hadi. Anlat.
Arkadaşlar illegale bulaşacağız. Ee, uyuşturucu toplayacağız. Uyuşturucumuzun adı L S D. Ee, gidince bir on tane falan varil bizi karşılayacak. O varilleri toplayabiliyoruz arkadaşlar. Ee, topladıktan sonra işleyeceğiz tek tek.
Bir şey sorabilir miyim?
Ondan sonra e, satacağız.
Gerçekten anlamadım.
Ee, gidince anlayacaksın. Gidince ben size göstereceğim çünkü.
Yok. Yok o değil. Met yapmayacak mıydık?
Met yapmayalım. Met siktir et.
Bu daha mı iyi?
Bu daha iyi.
Patron met için para gerekiyor.
Tamam.
Bayağı para gerekiyor.
pardon.
Evet, met için para lazım. Masraf lazım.
Bizim esrarlar ne oldu?
Pardon.
Buyurun Boris Bey.
Ben mevzular zaten biliyorum. Şurada iki dakika e, buradayım. Telefondayım.
Tamam. Boris zaten biliyor. Dediğim gibi.
Kadın arıyor herhalde.
E, gidince ben size anlatacağım. Burada çoğunuz biliyordur. E, Yuri olsun, Boris olsun, şey, Cedric olsun. Biliyordur yani.
Hı hı.
Ben?